Peki biz de N T V Meteoroloji Editörü Gökhan Abur'a dönelim. Ee, sevgili Gökhan Abur, İstanbul'a başlayalım dilerseniz. Kar yağışı etkisini artıracak mı? Yarın ve hafta sonu durum nasıl olacak, sizi dinliyoruz.
Evet, hızlı soğumayla birlikte öncelikle İstanbul'da, İstanbul'un yüksek kesimlerinde, daha doğrusu önce Trakya'da başlayıp daha sonra hızlı karayelle birlikte İstanbul'un yüksek kesimlerinde hafif olarak başlayan kar yağışı şu anda yine yüksek kesimler başta olmak üzere etkisini giderek arttırıyor. Özellikle öğleden sonra ve akşamüstü saatlerinde karın daha da yoğunlaşmasını bekliyoruz ki ana alterlerde şu an için buzlanma yok fakat gece tekrar buzlanma olacak ve yağış yarın öğle saatlerine kadar aralıklarla devam edecek. Yarın birkaç derecelik İstanbul'da sıcaklık yükselişi görülebilir ama bu yükselişe bağlı olarak e, yine sabah saatlerinde sıcaklıklar eksi değerlerde olacak. Sıcaklığın yükselmesine bağlı olarak yarın öğleden itibaren yağışların önce karla karışık yağmura, sonra hafif de olsa yağmur şeklinde devam edip etkisini kaybetmesini bekliyoruz. Ülke geneline baktığımız zaman evet, kuvvetli soğuklar, kar yağışı ve fırtına Marmara bölgesini etkisi altına aldı. Güneyde de Ege boyunca kuvvetli fırtına var karayel yönlü. İlerleyen saatlerde etkisini daha da artıracak. Soğuk hava iç kesimlere doğru ilerlediği için hemen hemen Marmara'nın tümündeki kar yağışları Batı Karadeniz bölgesi Bolu başta olmak üzere etkisi altına aldı. Kütahya'da kar yağışı var. Aynı şekilde bu yağışlar iç kesimlere doğru ilerleyip Ankara başta olmak üzere iç kesimlerde de akşam saatlerde etkisini giderek arttıracak. Doğuda da yağışlar aralıklarla devam ediyor. Doğudaki yağışlar yarın ve bu gece ve yarın da yer yer yoğun olmak üzere etkisini sürdürürken güneyde de Adana Osmaniye arası başta olmak üzere kuvvetli sağanak yağmur geçişleri var. Evet, yarın batıda yağış hafifliyor. Ege'de, Akdeniz'de yağış beklemiyoruz. Sıcaklıklar yine düşük değerlerde olacak. Don ve buzlanma bu gece ve yarın sabah yine oldukça etkili. Özellikle kara buza çok dikkat edin. Arabanızda kış lastiği yoksa yola çıkmayın, bunu defalarca söylemeye çalışıyoruz. Çünkü kara buz en tehlikeli buz. Buzlanma özellikle ana yollarda da olacak. Bolu civarında bu gece buzlanma var. İstanbul'un ara alterlerinde buzlanma etkili olabilecek. Ama dediğim gibi kar yağışı giderek de etkisini arttıracak. Evet, kış kendisini hissettiriyor diyebilirim Jülide.